Hadi öptüm.
Hadi yavrum dikkat et. Allah'a emanet.
Çok dikkatli kullan anne.
Ben sana yine çıktı beyazlar.
Ay takılma sen kendine bak ya.
Hayır, benim berbat yine.
Ha. Senin de çıkıyor.
Çıkıyor.
Heh. Hadi öptüm.
Hadi ben de. Allah'a emanet. Demirel.
Hey, hey, how are you? Aa, kaçırdı. Kaçırdı.
O belin ağrıyacak Nursel.
Hep çan çandasın anne.
Ne yapayım canım sıkıldaydı.
Aman.
Elif baktım şeyde. Karşıda oturuyor. Ay dedim.
Doğan Bey, gümüş çok iyi ha.
Nasıl?
Gümüş iyi, kabuk tutmuş.
İyi. İyi diyelim, iyi olsun.
İyi iyi. Vallahi iyi.
Pek tadı yok. Hoşuma gitmiyor.
Ya. Ama
Kapanmadı, kapanmadı. Yara kapanmadı.
ya abi kapanmaz ki o ağzın kenarında ama kabuk tutmuş bayağı.
3 tane ilaç var. O senin verdiğin ilacı yemiyor. Hani güç vereni.
Ha.
Mamadan ayırıyor böyle. Basıp gidiyor.
Buyurun. Kaçıyor.
Şuradaki komşu bir sprey verdi, o yarasına sıksın, dezenfekte etsin.